İstiklâl Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım şehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka kıpan milletimin istiklal. Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibi bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginleri sığmam taşarım. Gafın afakına sermiş secelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serheddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanın var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdunu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bay bay arkadaşlar.